Arkadaşlar 1,5 ay üzerine arılığa çıktım. Çok hava raporunda verdiği sıcaklıktan daha da ileride 11 derece falan gösteriyordu buraya ama daha fazla olduğunu düşünüyorum. Arılar genelde buradaki arılarım zayıf arkadaşlar. Ama yine de günlük kapalı göz vesaire şu anda bir çerçevede buldum. En son 11 Şubat'ta gelmiştim buraya arkadaşlar. 11 Şubat'tan beri gelmedim. Evet, bu da güzel ya, fakat yatakta bal durumu az. Yani kekler falan vermiştim. Onları da almamış yani buna rağmen. Bu ana zannedersem yenilenmiş bir ana olması lazımdı. 2024 anası galiba. Evet, bu başlık çerçeve. Bunun ön yüzünü almış. Ana arımız burada. Bak buraya kadar gelmiş. Evet. Arka yüzünde bir şey yok ama burayı çevireyim. Burası ısınınca alıyor buradan balı. Bu çerçevenin de bir yüzü tamamen boş. Diğer yüzüne göz balı çekmiş. Bu iyi. Ama buna ben biraz şurup vereceğim arkadaşlar. Çünkü iki çerçevede güzel yavrusu var. Ancak bu kadar. Bunları arkaya koymuştum bal çeksin diye. Çekmiş balını arkadaşlar. Bunları artık alabilirim. Sır açmıştım bunlardan çünkü. Evet. Bunda azıcık var. Bu buraya dursun. Varsa şayet bir ballı çerçeve daha koyacağım ona. Veya buna uğraşmadan biraz şurup vereyim ona ben arkadaşlar. Ama şuruptan önce Apizero uygulayacağım. Evet.
Umarım bunlar toparlayacaklar. Burada kestane de iş görmezse Bayburt'ta görür inşallah diyelim. Yaylaya çıkarırsak. Bunları bu şekilde kenarlara koyayım. Evet. Buna biraz şurup vereceğim. Poşette vereceğim arkadaşlar. Onun dışında bir şey yapmayacağım. Diğerlerine de bakacağım yavaş yavaş.